şu anda Akşever gerçekten iktidar bloğu için, iktidar koalisyonu için en önemli hedeflerden birisi. Neden en önemli hedeflerden birisi? Çünkü Kılıçdaroğlu'nun sağla beraber, Türkiye'de sağ partilerle beraber hareket edebildiğinin en açık bariz kanıtı Gücü ne olursa olsun ki gücü hiç yabana atılacak bir güç değil. Meral Akşener'in kendisi Muharrem İnce'nin çıkışına rağmen %7.3 oy alabilmişti Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve partisi de bayağı bir oy aldı ve mecliste grubunu da kurdu. O günden bugüne de çok ciddi bir gerileme içerisinde oldukları söylenemez. Fakat yerel seçimlerde kendileri il belediye başkanlığı kazanamadılar. Öte yandan CHP'nin birçok yerde İstanbul ve Ankara başta olmak üzere büyük şehirleri almasında çok ciddi katkıları oldu.